Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Derme. Bugün size Z W üç D programından bahsetmek istiyorum. İlk önce programı açtığımızda önümüze gelen ekranı açacak olur isek, tanıtacak olur isek, gördüğünüz üzere program tamamen Türkçedir. Bu bize Z W üç D programının tanımış olduğu avantajlardan bir tanesidir. Ee, ilk olarak yeni komutuna gelecek olur isek, oluşturacağımız tasarım proje-, projesini, e, çizimlerini veya modelleme işlemlerini veya iki D işlemlerini, e, buradaki komutlardan seçerek oluşturabiliriz. Örneğin tasarım veya çizim yapacak isek parça montaj komutunu, e, çizim paketi birden fazla oluşturmuş modellemenin iki D'lerini bir araya getirip karşılaştırmak istiyor isek çizim paketi, e, oluşturulmuş iki D'leri antete dökmek ve tamamen bir çıktı alabilmek için, e, oluşturmamız gereken format çizim sayfasıdır. Bunun dışında bağımsız çizim, C A M planı, denklem kümesi, çoklu sayfa gibi formatlarımız da mevcuttur. Benzersiz isim seçeneğe gelecek olur isek burada, e, yapacağımız olan çalışmaya vereceğimiz isimdir. Artık size kalmış, ne vermek istiyorsanız oraya girebilirsiniz. Diğer bir komutumuza gelecek olursak aç komutu. Daha önce Z W üç D programında yapmış olduğumuz çalışmaları buradan açabilir ve üzerinde tekrar değişiklikler gerçekleştirebiliriz. Burada, e, istediğimiz çalışma neredeyse buradan hangi klasörde olduğunu seçip buradan tekrar açabiliyoruz. Parça kütüphanesi komutuna gelecek olur isek örneğin Z W üç D programında montaj yaparken bir pin veya civata ihtiyacı duyduğumuzda buradan bu komuta tıklayarak parça tablosundan, e, istediğimiz pin veya civatanın kütüphanemizde mevcut olup olmadığına bakabilir. Daha sonra parça kütüphanesinden çağırabiliriz. Dışarıdan al komutu. Dışarıdan al komutu Z W üç D programı bize tanımış olduğu güzel avantajlardan bir tanesidir yine. Ee, bu komutumuz farklı formatlarda, örneğin SolidWorks, e, Unigraphics ve bunun dışında, bunun dışında, e, oluşturulmuş C A D C A M programlarında farklı formatlarda çalışmaları Z W üç D programımızda açabiliriz. E, bu, bunu, bu uygulamayı kullanırken farklı uygulama artık nerede kayıtlı ise, örneğin masa üstünde, e, örneğin yine tekrardan Parasolid dosyası istiyor isem buradan formatımı seçiyorum. Dosyamı seçiyorum. Aç diyorum. Bana daha önceki farklı çalışmalarımı tekrardan önüme getirebiliyor. Ayarları içeri al komutuna gelecek olur isek, e, Z W üç D programında, e, yapmak istediğimiz bazı değişiklikler olabilir veya yeni sürüm, yeni update'ler olabilir. Bunları programımıza içine sokmak için, bu değişiklikleri programımızda oluşturmak için bu ayarları içeri al komutunu kullanabiliriz. E, lisans yöneticisi komutumuza gelecek olur isek program hakkında sahip olduğumuz lisans bilgilerimizi buradan, e, görüntüleyebiliriz. İsmi bul, değiştir. Buradan oluşturulmuş datalarımızı bulabilir veya değiştirebilir veya, e, lisans hakkındaki değişikliklerimizi gerçekleştirebiliriz.
Metin dosya düzenleyicisi komutumuza gelecek olur isek program hakkındaki not, notlarımızı kaydetmeye ve herhangi bir değişiklikleri hakkında notlarımızı almaya, bunun gibi metinleri oluşturmamıza yardımcı olacak bir komuttur. Başka Z W üç D başlat komutumuz ise sahip olduğunuz lisans sayısı kadar farklı sayıda Z W üç D programı açmanıza yardımcı olan bir komuttur. Uygulama yöneticisine gelecek olur isek Z W üç D programın yanında sahip olduğunuz uygulamalarınızı yönetmenize yardımcı olacaktır. Örneğin Romer, Kimcore, Microscribe, Part Solution, Ansys Design Space, Transmagic gibi uygulamaları, uygulamaları sahip olduğunuzda buradan açıp kapatabilir, ekleyip veya çıkarabilirsiniz. Bunun dışında hızlı öğretim menüsünün yanında dosya menüsüne gelecek olur isek yeni, aç, kapat, tümünü kapat gibi dosyalarımızı açabilir, yenisini oluşturabilir, kapatıp veya tamamen kapatabiliriz. Kaydet aynı bildiğimiz üzere farklı kaydet, tümünü kaydet, kaydetme seçenekleridir. Dışarıdan al komutu az önce gösterdiğim gibi farklı formatlarda veya daha önce Z W üç D programında yapmış olduğumuz çalışmaları açabiliriz. E, arama yolları yine aynı şekilde dosyalarımızı araştırmaya, e, dosyalar hakkındaki özellikleri bulmaya e, veya e, do-, oluşturduğumuz dosyaları şablonlar eklemeye. Oturum yönetimi e, az önceki gibi lisans yöneticisiyle alakalı bir seçeneğimizdir. Z W üç D P D M, e, en son ve çıkış menüleri bulunmaktadır. E, bu videomda anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.